Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Geometrik Dash'in en ama en zor şeylerini oynamaya çalışacağız. Böyle görmediğim şeyler falan varsa diye hemen şuraya G yaparsak geometrik Dash'lerin hepsi çıkar. İlk kırmızı olandan başlamak istiyorum. Bu birinci bölümünün checkpoint'li bir yapacağım. Checkpointsiz çok zor çünkü. Dondu. Lan oyun dondu belki. Nasıl? Böyle değişik şeyler gelebilir. Az. Lan. Ne? Anana cını. Oh be, bitti. Küfür ettim bir yarım saat adama. Oyunu işte. Ay sonunda. Lan. Zıplamayı unuttum. Lan yok. O parayı nasıl alayım lan? Orada virüs vardı. Lan. Ha, zıplamayacağız. Bak bak, o virüs yine <gasps> Lan tövbe estağfurullah. Çok korktum lan. Ya yok. Ne? O kafamdaki şu üstteki şey kafama çarpar diye zıplamadım. Oyuna alıştık ya. Hayır. Has.
Bu basit ya. Amına koyayım. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Şimdi diğerini oynayalım. Şunla böyle kuru kafa bizi yemeye falan geliyormuş diye duydum. Hadi kuru kafa, kuru kafa ye bizi. Kuru kafa ye. Kuru kafa ye. Aa, arkadan kuru kafa çıkıyor. Arkadan kuru kafa çıkıyor. Bakın bakın. Arka ekrana bakın. Lan. Tövbe. Hadi. Lan. İşte birine rastladık arkadaşlar. Lan imkansız. Lan ben nasıl geçeyim? Hoppa. Aa. T nereden başlatıyorsun? Aa, o, aa. Ne oluyor lan? Arkadan bizi kuru kafa yiyormuş. Çok heyecanlı. Arkadan yine kuru kafa geliyor. Kuru kafa sinirlenmiş. Bakın titriyor. Lan. <coughs> Lan. Lan. Lan bu ne? Karakterime ne olmuş benim? Lan. Lan. Bu nasıl oynatılıyor oğlum? Bunu oynatmak çok zor lan. Bu uçuyor. Lan bu nasıl bir karakter? Sen ananı. Lan. Lan kuru kafa bizi yiyecek arkadaşlar. Oğlum imkan. Tövbe estağfurullah. Ben bunu tam anlayamadım. Kuru kafayı çek. Bu ne? Lan. Lan. Bu ne lan? Oy. Bu ne? Lan bu ne? Aa, kuru kafa da öldü. Oğlum. Oha lan. İndirmenizi öneriyorum arkadaşlar bunu. Oha. <laughs> Çok iyi lan.
Ananı. Lan çok güzel. Lan! Ananı sikeyim, seveyim. Lan! Hayır, beni buradan başlattı. Hayır oyun. Ananı. Nasıl bu? Benim malımı göremiyorum oğlum. Nereye bakacağımı şaşırıyorum. Ananı ya. Yeter lan. Yeter lan. Yeter lan. Lan. Minute. Lan. Minute. Minute. Pon çon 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 çon. Ananı. Çon. Çon. Çon çon çon. Çon çon çon. Ya! Ananı. Yo amına. Ya kardeşim biz. Arkadaşlar ben bu oyunu galiba sövdüm. Kusura bakmayın. Lan nereden başlatıyorsun? Niye checkpoint yok? Lan 86 kere ölmüşüm. Ananı av. Ananı. Ya! Evet, yerine geçiyoruz arkadaşlar. Bu da böyle. Bakın bunu da öneriyorum. Bunda da böyle <coughs> benim en sevdiklerimden biri geliyormuş. Arkadaşlarım öyle dedi. Ama ne olduğunu söylemediler. Böyle bayağı bir sıçradığımız bir yermiş. Uçak dediler. Uçaktan bir tane var. Ben uçağı sevmiyorum. Az seviyorum. Neyse hadi bakacağız. Ha, çarpıyı gördüm. Çarpıyı görsen yaklaştın demek dedi. Aha sıçra. Lan! Şaka yapıyorsun. Arkadaşlar bunda basınca değil. Bunda o basılı tutunca yukarı çıkıyor. Basılı tutunca. Göründüğü kadar kolay değil. Gördüğünüz gibi bu kadardı.
İyiydi bence. Bir Çınar'ın videolarına bakalım. Lan doğru, oyunun içine interneti kapatmıştım. Ya bana da virüs gelip duruyor anasını satayım. Lan yes, açılıyor. Çınar. Sorry bro. Ya atmamış Çınar. 4 sınıf kanallar vs.
Sizlerle beraber.
Kuzi ile vs. Kuzi. Lan Kuzi ile vs atma atıyorsun lan Çınar. Neyse hadi videoyu atalım arkadaşlar. Bay bay.